Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa Orhangazi'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Talha Kuyumculuk'tan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Erdal Ceviz bulunmakta. 15 yıl aşkın bu sektörde başarılı hizmetleriyle şu an sektöre yön vermekte. Bakalım bu harikulade işletmede verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebepleri ve ürün yelpazesiyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür.
Erdal Bey, Talha Kuyumculuk olarak verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, ürün yelpazeniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Erdal Ceviz kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Bu sektöre girişim 2000 yılında başladı.
17 yıldır bu sektörün içindesiniz.
Evet, 17 yıldır bu sektörün içindeyim.
Aslen
Aslen memleketim Elazığ.
Elazığ doğumlusunuz ve özellikle Orhangazi'de oluşunuza baktığımızda kaç yıldır Orhangazi'deyiz?
Doğumlu. Yine 17 yıldır.
17 yıl geldik. Özellikle bu sektöre giriş yaptık.
Evet.
Geldiğimiz günden beri bölgede hizmet vermekteyiz ve şu an bu bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet. En iyi.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız.
Evet.
Şimdi bulunduğumuz alandan biraz değerli izleyicilerimize bilgiler verelim. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
20 metrekare.
20 metrekare ve siz yalnız çalışmaktasınız.
Yalnız çalışmaktayım.
Gelen bütün konuklarımıza, misafirlerimize bizzat siz hizmet vermektesiniz.
Kendim hizmet veriyorum.
Size gelen konuklarımız ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Yani bu hizmet şöyle söyleyeyim, bizim internet satışımızdan ve Türkiye geneline hepsine ulaşabiliyor.
Ulaşabiliyor. Şimdi Orhangazi'nin tamamına bu konuda hizmet verebildiğimiz gibi çevre il ve ilçelerden gelen misafirlerimizi burada ağırlayıp onlara hizmet verebiliyoruz.
Verebiliyoruz. Hizmet
Ama gelen talepler doğrultusunda da 81 ilimize hizmet gönderebilme imkanımız var.
gönderebilir imkanımız var.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabilecek efendim izleyicilerimiz?
Şöyle söyleyeyim. İnternet üzerinden hobisaat.com.
www.hobisaat.com'dan sizlere ulaşabiliyorlar.
Evet.
Ayrıca
Ayrıca iş yerimize telefonla ulaş
telefonla ulaşma imkanları var. Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası değerli izleyicilerimize paylaşalım isterseniz.
0532 774 38 63.
Şimdi özellikle mail adreslerinizden ya da web sitelerinizden sizlere ulaştığında burada verdikleri kaliteli hizmet ve özellikle ürünle ilgili görsellere, detaylara ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da sizlere ulaşıp sizden hizmet alabilir ve hatta danışabilir değerli izleyicilerimiz.
Evet. Alabilir. Yani,
Şimdi Erdal Bey, biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ama biliyorsunuz sektörde yalnız değilsiniz.
evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var.
Farklı var.
Özellikle müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Niçin Talha Kuyumculuk?
Özellikle kalitemiz öncülüktür hizmette ve dostlarımız, eşimiz bizi tercih etmesine ve güler yüz her zaman insanlara karşı doğru, dürüst.
Kesinlikle. Doğru, dürüst, ilkeli, prensipli çalışmak, verilen taahhütlerin zamanda yerine getirilmesi, verdiğimiz ürünün arkasında durma özelliklerimiz ve özellikle de kaliteli ürün kullanmamız ve satmamız bizi diğerlerinden ayırır diyorsunuz.
Biraz. Evet. Evet.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili plan ve projeleriniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Yani bizim plan ve projemiz bu iş üzerine yine yatırımlarımız olacak. Başka.
Belki zaman içerisinde daha geniş bir alan, daha fazla insana hitap etmek, belki bünyenizde insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama anladığım kadarıyla önceliğiniz kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Tabii ki daha büyük bir dükkan, mağazalar var. Kaliteli. Aynen öyle. Evet efendim.
Şimdi Erdal Bey, biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri siz sadece bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız. Ama bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde 10 yıldır belki sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli izleyicimiz de var, müşterimiz de var.
Müşterimiz.
Özellikle sizleri tanıyan ve sizlerden alışveriş yapan değerli müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı vermek istiyor musunuz?
Bizi tercih eden müşterilerimizi tekrar bekliyoruz.
Tabii ki onlar artık sizin büyük aileniz. Umuyorum ve diliyorum onlarla uzun yıllar daha birlikte olmak istersiniz ve onlar da sizleri tercih etmeye devam ettiği sürece siz kaliteyi artırarak onlara hizmet vermeye devam edeceksiniz. Efendim, burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok. Ancak ben bu yoğunluğun içerisinde bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Ben de teşekkür ederim. Siz de bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için Mehmet Bey teşekkürler.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Bursa Orhangazi'den ve sektörünün en iyisi Talha Kuyumculuk'tan ve Saatçilik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, profesyonel çalışmaları, kaliteli sunumları ve birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün ve kendileri görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa, Orhangazi ve sektörünün en iyisi Talha Kuyumculuk'tan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.